İnsan ne harikulade bir varlık, akıl bakımından ne kadar asil, yeteneklerinde ne sonsuz, şekil ve hareketlerinde ne kadar ifade edici ve hayranlık uyandırıcı. Eylemde bir melek gibi, anlayışta bir tanrı gibi, dünyanın güzelliği, hayvanların en mükemmeli. Ve yine de bana ne? Bu toz yığını beni hiç mi hiç neşelendirmiyor. Olmak ya da olmamak, işte bütün mesele bu. Düşüncemizde asil olan hangisi? Kaderin zalim oklarına, taşlarına katlanmak mı? Yoksa dert denizine karşı silaha sarılıp onları durdurmak mı? Ölmek, uyumak, hepsi bu ve bir uykuyla diyebiliriz ki kalbin acılarını ve doğanın binbir zulmünü sona erdirmek. Bu, arzulanmaya değer bir sonuçtu.